Arkadaşlar, bu videomuzda Gelsem Sana. Yani gerisini ne var ne yok Sata Sata ilahisini nasıl çalındığını size söyleyeceğim. Göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Başta tom, tom, çap, tom, bek. İsterseniz Erbane şeklinde nasıl çalınır, bir de bendir şeklinde nasıl çalınır diye ona göre ya, ilk başta Erbane nasıl çalındığını göstereceğim. Sonra bendirle nasıl çalınır onu da göstereyim inşallah size. Fırsat olursam burada şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? To, şey, şu şekilde Erbane şeklinde çalalım. Tom, çap, tom, bek. Tom, çap, tom, bek. Tom, çap, tom, bek. Tom, çap, tom, bek şeklinde çalacağız. Yani tom, çap, tom, bek. Şeklinde çalacağız. Tom, çap, tom, bek, tom, çap, tom, bek, tom, çap, tom, bek.
Kül olmuşum yana yana, lal olmuşum ana ana. Aşkın ile divaneyim, çağır beni gelem sana. Kül olmuşum yana yana, lal olmuşum ana ana. Aşkın ile divaneyim, çağır beni gelem sana.
Evet, bu şekilde yani tom, çap, tom, bek, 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 tom, çap, tom, bek. Devam edelim şimdi şarkı ilahiye.
Var ne yok sata sata, kumlara bata bata. Şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata. Şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana. Seher
Yani tom çap tom şeklinde çaldım. Mesela ara sıra nakarat kısmında tom çap bek çap tom tom çap bek çap tom çap bek çap tom çap bek çap tom bek çalabilirsiniz. Ya istediğiniz kadar çalabilirsiniz. Ya tom çap bek çap tom çap bek çap tom bek çalabilirsiniz. Ya da sürekli bu şekilde devam edersiniz. Tekrar tom çap tom denersiniz. Başka bir şekilde nasıl yapabiliriz? Biraz daha velveli çalacak olursak bu sefer bizi bu şekilde ekleyelim. Ya az önce nasıl çaldık? Tom çap tom bek çaldık değil mi? Şimdi bu sefer tom bek çap tom bek tom bek çap tom bek tom bek çap tom bek. Yine aynı şekilde nakarat kısımlarında tom çap bek çap tom bek çalabiliriz. Yani sürekli tom çap bek çap tom çap bek tom çap bek çap tom bek. Diğerine geçirsen tom bek değil, diğerine geçin. Sonra tom bek çap tom bek tom bek çap tom bek şeklinde. Yani dediğim gibi şimdi tom bek çap tom bek tom bek çap tom bek tom bek çap tom bek çaldık.
Çıkam yola, hiçbir yerde vermem mola. Bu canım sana feda, çağır beni gelem sana. Seher vakti çıkam yola, hiçbir yerde vermem mola. Bu canım sana feda, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata, şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata, şu yüreğim
Evet, bu şekilde. İstersen sadece bu sefer ne yapabiliriz? Tom bek çap sadece tom bek çap tom bek çap tom bek çap şeklinde çalabilirsiniz. Ara nakarat kısmında tom çap bek çap tom çap bek çap çalabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. İsterseniz şimdi böyle şekilde çalalım.
çarpa, çağır beni gelem sana.
Tom bek çap tom bek çap tom bek çap tom bek çap.
Gözyaşımı döke döke, Ravzanı öpe öpe, al kalbimi söke söke, çağır beni gelem sana. Gözyaşımı döke döke, Ravzanı öpe öpe, al kalbimi söke söke, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata, şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok.
Evet Arkadaşlar bu şekilde tom back chop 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 tom back chop. Bu sürekli tekrar ediyoruz. Sonra tom chop back chop tom chop back chop tom chop back chop tom chop back chop tom chop back chop. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Sonradan tekrardan tom back chop tom back chop'a dönebilirsiniz ya da tom chop tom back'e dönebilirsiniz ya da tom back chop tom back'e dönebilirsiniz. Artık size kalmıştır. Şimdi bendir şeklinde nasıl çalınır onu göstereyim size. Aynı şekilde mesela ben bu back'i ben şekilde bu şekilde çalıyorum ya. Bu sefer ne yapacağım? Fiske çalacağım. Tom, chop, tom, back. Yani tom vururken bu şekilde. Bileğimi serbest bırakıyorum. Orta parmağımı şu şekilde vuruyorum. Burayı hemen zıplıyorum. Yani şöyle şöyle yapmıyoruz. Tam sert. Burayı bileğimizi sert şu şekilde kilitlemiyoruz. Serbest bırakıyoruz. Tom, chop, tom, back. Tom, chop, tom, back. Tom, chop, tom, back. Tom, chop, tom, back. Tom, chop, tom, back şeklinde çalacağız. Ara sıra dediğim gibi tom, chop, back, chop, tom, back. Aynen. Çalabiliriz.
Çağır beni gelem sana. Kül olmuşum yana yana, lal olmuşum ana ana. Aşkın ile divaneyim, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata. Şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata. Şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana.
Arkadaşlar ne yaptık? Yani tom, chop, tom, back, tom, chop, tom, back. En sonunda anaka kısmında tom, chop, back, chop, tom, chop, back, chop, tom, chop, back, chop, tom, back yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ondan sonra tekrar dönersiniz. Evet. Şimdi tom, back, chop. Az önce yaptık. Bendir şeklinde nasıl çalındı diye. Tom, chop, tom, back şeklinde çaldım. Bu sefer tom, back, chop, tom, back. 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 Tom, back, chop, tom, back şeklinde çalacağım. Sonra ara sıra tom, chop, back, chop, tom, chop, back, chop, tom, back çalalım.
Gelem sana.
Back, chop, tom, back.
Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata. Şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana.
Seher vakti çıkam yola,
Evet, bu şekilde tom bek çap tom bek şeklinde. Bu sefer aralarını yapıyorum nakarat kısmında tom çap bek çap tom çap bek çap tom çap bek çap tom bek çalıyorum. Tom çap bek çap tom çap bek çap tom bek. Aynen, isterseniz tom çap bek çap 3 defa yaparsınız, size bağlı artık. Sonra tekrardan tom bek çap tom bek dönersiniz. İsterseniz şu şekilde tom bek çap tom bek çap tom bek çap tom bek çap. Bu şekilde bunu da aynı şekilde bu düz şekilde çalarsınız. Sonra ara sıra tom çap bek çap tom çap bek çap tom çap bek çap tom bek çalabilirsiniz. Artık size bağlıdır. İsterseniz sadece tom tom bek çap tom bek çap çalabilirsiniz. Size bağlıdır.
bir yerde vermem mola. Bu canım sana feda, çağır beni gelem sana. Seher vakti çıkam yola, hiçbir yerde vermem mola. Bu canım sana feda, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata, şu yüreğim çarpa çarpa, çağır beni gelem sana. Ne var ne yok sata sata, kumlara bata bata, şu yüreğim.
Yani burada ne yaptım? Tom bek çap tom bek tom çap bek çap tom bek. İki defa, bazen iki defa tom bek çap tom, ya tom iki defa tom bek çap tom bek çap ya da üç defa yapıyorum. Sonra tom çap bek çap bir defa yapıyorum mesela. Tom bek çap tom bek çap tom çap bek çap tom bek çap tom bek çap tom çap bek çap tom bek çap tom bek çap tom çap bek çap yapabilirsiniz. Artık size bağlıdır. Nasıl istiyorsanız onu o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yani bendir şekilde çalışın. Diğer çalış şekli şu şekildedir. Şöyle çalabilirsiniz. Yani şöyle bırakırsanız şöyle. Şöyle. Şöyle parmağınızı vurursunuz. Tom tom bek çap. Bu sefer ne yaptım? Çepi aşağıda, çepi burada vurdum. Bu sefer çepi yukarıda vururum. Senin beki de burada vurabilirsiniz ama ben beki burada vuracağım. Çepi burada. Çepi burada. Tom bek çap tom bek ya da tom çap tom bek. Tom çap tom bek. Tom çap tom bek. Tom çap tom bek çalabilirsiniz. Ya da tom bek çap tom bek. Tom bek çap tom bek ya da tom bek çap tom bek çap tom bek çap tom bek çap bek çap. Sonra tom çap bek çap tom çap bek çap. Bunu nakarat kısımlarında kullanabilirsiniz. Tom çap bek çap. Bir defa tom çap, bir defa bek çap. Tom çap bek çap tom çap bek çap tom çap bek çap şeklinde çalabilirsiniz.